Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuz bugün arkadaşlarıyla keyifli bir vakit geçirdi. Bu keyifli günü görüntüler şeklinde Özge'nin Instagram hesabında paylaşım yaptı. Hemen ben de görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.